Merhaba. Şimdi biz e, bir tane mağara bulduk. Peşimize koyunlar da geldi. Hmm, acayip bir mağara. Çok yüksekteyiz. Böyle.
Ben gösterdim bakayım sana.
Oraya gitme. Ben, benim hatırıma gitme oraya Allah aşkına.
Lan buradayım işte. Göster, buradan göster beni diyorum sana.
Bu çoban abi tarif etti bize yolu. Biz de bulduk geldik. Çok güzelmiş. Gerçekten.
Ya yukarıdan bakıyoruz bakıyoruz nasıl ineceğimizi bilemiyoruz.
Evet.
Burada çocuk öldü çocuk.
Burada mı öldü çocuk?
Ne diye?
Burada eski keçiyi böyle kapatırken gece oğlak varmış ayrı kapalı. Gece oğlak bir boşanıyor.
He. He.
Oğlağın üstüne güzelce tüm gelmiş.
He.
Burayı götterik diyorlar bura.
Bir
Kazayla oluyor yani değil mi?
Bura götterik diyorlar.
He.
nereymiş?
Götterik diyorlar bura.
Gökdelik.
Gök delik.
He.
Gökdelik.
Gök delik.
Delik.
Delik. Anladım.
Bundan büyük iyi yok burada.
Burası çok güzel ya.
Bunda var da tabii bundan büyük değil.
Şimdi biz eşimle birlikte bir gece gelip burada kalmayı düşünüyoruz. Kalınır değil mi?
Soğuk olur. Burada ne zaman, ne zaman geleceğim buraya biliyor musun?
Yok battaniye falan getireceğiz. Buraya ateş yakacağız.
Bak bir, ne zaman geleceğim buraya biliyor musun?
He.
Yazın.
Yazın mı? Aa, tamam.
Aa, yaz buz olur buz. Adam burada ikiye battı, üçlüye battı donar. Soğuk olur.
O zaman tamam, doğru söylüyorsun, doğru.
Yazın geleceğim.
Yazın.
Yazın şu, şu bir yere yazacağım.
He he.
Bir de duman efe getireceğim.
He.
Çayını da içeceğim sabah.
Aynen aynen aynen. Bütün malzemeleri getireceğiz zaten.
Ben çok istiyorum burada.
Hele bir de bakalım mantar nerede bulacağız?
Aha.
Bak mantar.